Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Bugünkü dersimiz metnin konusu ve ana fikir. Bununla birlikte metnin başlığı konusunu da bu dersimizde göreceğiz sevgili öğrenciler. Örnek bir paragrafımız var. O paragrafımızı okuyacağız, o metnimizi okuyacağız ve o metnin başlığı ne olabilir, konusu ne olabilir, ana fikri ne olabilir? Bunların üzerinde duracağız ve çoktan seçmeli sorularımız ile konumuzu sonlandıracağız sevgili öğrenciler. Evet değerli öğrenciler, öncelikle örnek paragrafımı okuyorum. Okumak dünyanın en değerli işidir. Okuyan insanın düşünce dünyası zenginleşir. Duyguları olgunlaşır. Gerçek bir insan olur. Okumayan ise dünyanın en fakir insanıdır. Ekmeğin çiğ kalması gibi çiğdir. Duyguları da, düşünceleri de çok sığdır. Bu sebeple mutlaka okumalıyız. Evet değerli öğrenciler, mutlaka okumalıyız. Evet, şimdi sevgili öğrenciler, metnin konusunu bulmak için şu soruyu sorabiliriz. Yazar metinde neyden bahsediyor? Yazar metinde neyin üzerinde duruyor? Soruların cevabı bize metnin konusunu verir. Evet, okumuş olduğum bu metinde yazarımız neyden bahsediyor? Tabii ki okumaktan bahsediyor. Okumanın dünyanın en değerli işi olduğundan bahsediyor. Neyin üzerinde duruyor? Okumanın önemi üzerinde duruyor. Okuyan insanın erdemli olduğu, zengin insan olduğu, fikirlerinin, düşüncelerinin zengin olduğu, duygularının olgun olduğu, okumayanın ise düşüncelerinin sığ olduğu, duygularının sığ olduğu, cahil olduğu üzerinde duruyor ve mutlaka okumamız gerektiği ifade ediliyor. Evet, yazar metinde neyden bahsediyor diye sorduğumuzda karşımıza ne çıkıyor? Aldığımız cevap ne? Tabii ki okumanın önemi üzerinde duruyor. Evet, o zaman bu paragrafın konusu okumaktır değerli öğrenciler. Okumanın değeri, okumanın önemidir. Şimdi gelelim okumuş olduğumuz bu metnin başlığı ne olabilir? Nasıl bulabiliriz? Başlığı nasıl koyuyoruz? Hemen onu ortaya koyalım. Şimdi metnin başlığı sevgili öğrenciler, metinde anlatılanları kısaca özetler nitelikte olmalı. Kısaca özetlemeli. Yani biz başlığı gördüğümüzde he evet bu metinde bu konu anlatılıyor demeliyiz. Biraz önceki e, konuyu bulurken ne demiştik? Yazar metinde neyden bahsediyor? Okumaktan bahsediyor. O zaman bu metni en kısa özetleyen başlık ne olmalı? Okumak olmalı değerli öğrenciler. Biz okumak başlığını gördüğümüzde, okumak başlığını gördüğümüzde bu metinde okumak eyleminin, işinin üzerinde durduğunu yazarın anlıyoruz. Hemen aklımıza bu metinde okumak konusu üzerinde duruluyor gelir. Peki metnin ana fikri nasıl bulunuyor değerli öğrenciler? Ana fikir ne? Metinde yazarın bize vermek istediği temel mesajdır ana fikir. Yazarın bize vermek istediği temel mesaj nedir diye sorduğumuzda biz metnin ana fikrini buluruz. Yazar bu metni hangi düşüncesini bize iletmek için yazmış? Soruların sorusunun cevabı da bize yine ana fikri verir. Evet, paragrafı tekrar okuyorum. Okumak dünyanın en değerli işidir. Okuyan insanın düşünce dünyası zenginleşir. Duyguları olgunlaşır. Gerçek bir insan olur. Okumayan ise dünyanın en fakir insanıdır. Ekmeğin çiğ kalması gibi çiğdir. Duyguları da, düşünceleri de çok sığdır. Bu sebeple mutlaka okumalıyız. Evet, şimdi soruyorum değerli öğrenciler. Yazarın bize vermek istediği temel mesaj nedir? Evet, hepinizden duyar gibiyim. Mutlaka okumalıyız. Ne olursa olsun mutlaka okumalıyız. Kendimizi zenginleştirmek için, düşünce dünyamızı, duygu dünyamızı olgunlaştırmak için mutlaka okumalıyız. Temel mesaj, ana mesaj mutlaka okumalıyızdır değerli öğrenciler. Ana fikir konusu Türkçe çoktan seçmeli testler olduğu süre içerisinde üniversiteye kadar karşımıza çıkacak. O bakımdan çok iyi anlamamız gerekiyor. Şimdi hemen sevgili öğrencilerim, hemen çoktan seçmeli sorularımıza geçelim ve sunumumuzu sonlandıralım.
Metnin konusuyla ilgili soruma geçiyorum. Metni tekrar okumuyorum. Defalarca okuduk. Yukarıdaki metnin konusu hangisidir? A. Okumanın önemi. B. Okuyan insanlar. C. Okumayan insanlar. Tabii ki metnin konusu okumanın önemidir değerli öğrenciler. Şimdi hemen metinle ilgili yine sorumuza geçiyorum. Başlık ile ilgili sevgili öğrenciler, metnin başlığı ile ilgili soruma geçiyorum. Yukarıdaki metnin başlığı hangisidir ya da hangisi olabilir? A. Cahil insanlar. B. Akıllı adam. C. Okumak. Tabii ki metnin başlığı metnin konusunu e, özetler mahiyette olacak. En kısa şekilde özetler içerikte olacak. O zaman Ceyhan'ın C'si doğru cevap. Hemen hemen ana fikir ile ilgili soruya geçiyorum. Paragrafı tekrar tekrar okumuyoruz. Yukarıdaki metnin ana fikri nedir? Yani yazarın bize vermek istediği temel mesaj nedir? A. Okuyan insan zengindir. B. Okumayan insan çiğdir. C. Mutlaka okumalıyız. Tabii ki burada yazarın bize vermek istediği temel mesaj, değerli öğrenciler, mutlaka okumalıyız. Umarım Türkçenin en önemli bu konularını anlamışsınızdır. En güzel anlar, en güzel günler sizin olsun. Esen kalın, hoşça kalın sevgili öğrenciler.